Anne! Anne! Of, yine etrafı çok dağıtmışım. Annem gelmeden toplasam iyi olur. Ama acıktım da. Ne yapsam? Of, hem açım hem de oyuncaklarımı toplamam lazım ama aynı zamanda oyun da oynamak istiyorum. Of, bebek olmak ne kadar da zor. En iyisi annemi çağırmak. Oh!
Cicciobello, uyandın mı sen? Aa, yine buraları çok fena dağıtmışsın. O zaman sen buraları toplarken ben de sana mamanı hazırlayayım.
Annem tam da düşündüğüm gibi etrafı toplamamı istiyor. Öyleyse mecburen buraları toplamam lazım. Yemeğim gelene kadar da biraz emziğimi alayım. Of, gerçekten çok acıktım. <laughs> Bu oyuncağı bana dedem almıştı. <laughs> Ne kadar güzel bir gündü. Çok mutlu olmuştum. Hatta paketi açarken heyecandan yanlışlıkla yırtmıştım. <laughs> Bunu annemle babam almıştı. Aa, bu topu da arkadaşım hediye etmişti. Hepsi çok güzel. Aa, bu şapka benim için en değerli hediyelerden biri. Geçen gün gördüğüm rüyayı anneme anlattıktan sonra bana bu şapkayı almıştı. Of, ne güzel rüyaydı. Tüm arkadaşlarım da ben de çok tatlı hayvancıklara dönüşmüştük. Bu da ne? Rüyada kedi mi oldum yoksa? Miyav, miyav. Acaba başka neler olabiliyorum? Keşke yine aynı rüyayı görsem. Ama bebekler maalesef çok az rüya görmüyor. Neyse, biraz daha büyümeyi beklemem gerekecek. Of, ben gerçekten çok acıktım. Anne, oyuncakları da topladım. Annem nerede? Anne!
Aferin sana Cicciobello. Etrafı çok güzel toplamışsın. Hadi şimdi şapkanı çıkar da yemek yemeye başlayalım. Maman hazır. Eminim çok acıkmışsındır.
Ben yemeğimi böyle yemek istiyorum ama. Of anne, beni hiç anlamıyorsun.
Ama çok açım. O yüzden bu sefer itiraz etmeden senin istediğini yapacağım.
Hadi bakalım şapkamızı çıkaralım ve önlüğümüzü takıp mama sandalyemize oturalım.
Oh be, sonunda! Hem de en sevdiğim mamayı hazırlamış annem.
Evet, şimdi mamamız için biberona biraz su alıp bebeğimin kabına koyuyoruz ve mamamızı karıştırıyoruz.
Of, hadi anne.
Ve mamamız hazır. Hadi bakalım, uçak geliyor.
<laughs> Annem yine en sevdiğim oyunu yapıyor. Yemek yerken bu oyuna bayılıyorum. Of, mama da çok lezzetli olmuş. Oh, biraz daha ver anne, biraz daha. Oh, karnım doydu. Uykumu da aldım. Şimdi biraz daha oyuncak oynayayım. Anne! Anne! Alsana beni bu sandalyeden.
Geldim Cicciobello, geldim. Hadi bakalım, şimdi oyun halını ser ve oyuncaklarını orada oyna. Ortalığı da sakın çok dağıtma, tamam mı?
Bu oyun halımı çok seviyorum. Hem bir sürü renkleri var, hem de üzerinde böyle yuvarlanmak çok eğlenceli. Yuhu! Ha! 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 Of, benim yine uykum geldi. En iyisi hamama gidip birazcık şekerleme yapayım. Hem belki yine eğlenceli rüyalar görürüm. Hadi herkese iyi uykular.